Akşamlar. Trabcelona takımından Enes ve Melih'le birlikteyiz. 9-0 kazandınız bu karşılaşmayı. Maç içinde yine rakibinize fazla top oynatmadınız. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Bizim özelliğimiz o. Çok iyi top oynuyor yani takım içinde çok iyi pas yapıyoruz. Yenildiğimiz, mağlup olduğumuz maçlarda da iyi top oynadık ama bazı takım içinde dengeler bozulmuştu. O yüzden mağlup olmuştuk ama biz sonuçta zevk alıyoruz. Güzel maçlar yapıyoruz. Ve dostluğum, önemli olan dostluk ve takım içinde dostluk her zaman devam ediyor. Rakibi tebrik ediyorum. Çocuklar gerçekten yine mücadele ettiler. Bir de burada ben Tuğçe'yi çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Evet kaptan.
Kaptan söz sende.
Şimdi 8. maçımıza çıktık. Yok, 9. maçımıza çıktık. 6 galibiyet, 3 mağlubiyet. Yani gördüğünüz gibi bazı arkadaşlarımız gününde olduğu vakit ya da genel olarak takım gününde olduğu vakit güzel işler yapıyoruz. Biz her maçta rakibe üstün oynadık. Pozisyon anlamında, pas anlamında ama bazı maçlarda olmadı. Golleri atamadık. Basit goller yedik. Bugün de güzel bir oyun oldu bizim açımızdan. Arkadaşları kutluyorum bu oyunlar için. İnşallah önümüzdeki maçlarda daha güzel performans sergileyip Eskişehir'i Antalya'da temsil etmek istiyoruz. Buradan herkese selamlar. Tüm takım arkadaşlarımın kız arkadaşlarına da selam gönderiyorum. <laughs>
Karşılaşmalarınızda kazandığınız karşılaşmaların büyük çoğunluğunda gol yemiyorsunuz. Hani bu özelliğinizle de dikkat çekiyorsunuz. Yani savunmada da sen görev alıyorsun Melih. Bunun hakkında bir şey söylemek ister misin?
Şimdi ben tek başıma zaten savunma yapmıyorum. Biz takım olarak savunma yapıyoruz, takım olarak hücum yapıyoruz. Az gol yiyoruz, bazı maçlarda bol gol atarak kazanıyoruz. Hem gol yememek güzel, fazla gol atmak da bizim açımızdan bir nebze iyi. Gol yemeyince daha güzel, ben daha çok mutlu oluyorum tabii ki. Başka diyecek bir şey bulamıyorum bu konu hakkında.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Tebrik ederim tekrar.